Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda Uranüs ikizler enerjisini e, arkadaşlıklar, sosyal camia, gruplar üzerinden deneyimleyeceklerini gözlemliyorum. Yeni arkadaşlıklar, e, marjinal arkadaşlıklar, yeni çevre, yeni sosyal gruplar. Bazı aslanlar siyasete atılabilir. Siyasetle daha fazla ilgilenir, toplumsal konularla daha fazla ilgilenebilir, toplum yararına işler yapmaya başlayabilir. Ama aslan ve yükselen aslanların da arkadaşlıkları testten geçecek. Evet, yeni arkadaşlıklar var ama o yeni arkadaşlıkların olabilmesi için eskilerin belki de gitmesiyle alakalı gündemler devreye girecek. Yani bazı arkadaşlarla tamam mı devam aşamaları aktif olacak ve e, aşk hayatları da çok büyük bir değişime e, gebe olabilir aslan ve yükselen aslanlar için.
Kopuş belki. Hımm.
Ama her şekilde ilerlemek, e, hedefe koşmak, ideallerine gitmekle alakalı motive görüyorum ben aslan. E, büyük bir değişim, büyük bir hızlanma da olacak önümüzdeki yedi yıllık süreçte. En yine de bu transiti güzel alan burçlardan bir tane diyebilirim.